Aile görüşünü kastediyorsunuz herhalde. Bunu tasarı metni parlamentoya geldiğinde beraber göreceğiz. Şu anda Bakanlar Kurulu'nda imza aşamasında. Tabii ki bu aile görüşü bir hak olarak değil bir ödül olarak düzenleniyor. Dünyada uygulamasına baktığımızda cezaevlerinde bu bir ödül olarak düzenleniyor ve bunu kullandıracakları hükümlü tutukluların belli sınırlamalara tabi olmaması şartı var. Bunun şartlarını dünya ortalamasına da bakarak Türkiye'dekini daha iyi şartlarda oluşturmaya çalıştık. Ama elbette ki sınırsız, limitsiz bir uygulama olmayacak. Onu tasarı geldiğinde beraberce göreceğiz. Evet Melike.
Efendim, pek çok tutukluyla bir araya geldiniz. KCK tutuklularıyla da geldiğinizi anladık ama onun dışında başka yürüyen davalarla ilgili hükümler, tutuklular da var. Başka 28 Şubat örneği, onlarla da bir görüşme gerçekleşti mi?
Sözlerimin başında ifade etmiştim. Bu cezaevinde hangi suç tipinden hükümlü tutuklu varsa onlarla görüştüm demiştim. 28 Şubat tutukluları da bunların içerisinde. Onların da bir kısmıyla görüşme imkanımız oldu.
Gelen talepler neler?
Elbette genel itibarıyla bizden bize dönük taleplerini aldık. Her şeyden önce şunu ifade etmeliyim. Ceza İnfaz Kurumu'nun uygulamalarından, şartlarından bize gelen bir talep olmadı. Ceza İnfaz Kurumu'na dönük olarak ve özellikle personelimizin hükümlü tutuklulara muamelesine dönük olarak, uygulamasına dönük olarak genel bir memnuniyet var. Bundan da büyük bir mutluluk duyduğumu paylaşmalıyım. Görüştüğümüz hükümlü tutuklular Ceza İnfaz Kurumu'nun yönetimine ve cezaevinde kendilerine gösterilen ilgiye teşekkür ettiler. Ama onun dışında elbette ki talepleri olmuştur. O talepleri de kendimiz not ettik. Evet.
Çelik Gürüz'le Kemal Gürüz'le bayramlaştınız mı? Onlar
Şimdi ismen çok girmeyi arzu etmiyorum ama madem sordunuz, Kemal Gürüz'le ve beraberinde kalan emekli komutanımızla görüştük. Onun dışında başka koğuşlarda kalan, aynı soruşturmadan tutuklu olan isimlerle görüşüldü. Ayrı ayrı söylemeye ihtiyaç duymuyorum. Bu cezaevinde olan her suç tipinden hükümlü ve tutuklulardan belli ziyaretler yaptık. Ve doğrusu benim için de çok faydalı temaslar olduğunu söyleyeyim.